Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle öbür. Evet arkadaşlar, İstanbul'da kar yağışı başladı. Ve İstanbul'da şu anda kar yağmaya başladı. Beklenen kar geldi arkadaşlar. Evet. Ve biz dışarıdayız arkadaşlar. İstanbul'da kar yağıyor. Evet. Görüntüler başladı. İstanbul'da kar yağışı başladı arkadaşlar. Beklenen kar geldi. Ve yarın bu 10 santim veya 15 santim olacağını söylüyorlar. Evet. 10-15 santim olacağını söylüyorlar. Ve şu anda karın güzelliği başladı arkadaşlar. Evet.
Sen de canım benim. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar İstanbul'daki kar yağışı başladı. Herkesin ilgisi. Evet. Napa'dan yukarı çıkıyorum. Abi ne haber, iyi misin diyor. İyiyim sağ ol. Allah razı olsun. Efe kardeşim. İstanbul'da kar başladık. İstanbul'dayız. Görüyorsunuz. Evet, bu haberi sunuyorum size. Tabii iş çıkışı, işten çıktım. Ve yürüyerek canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi İstanbul'da. Evet. Ümraniye. Arkadaşlar Ümraniye tarafında kar yağışı başladı. Abi bizim sitede kar bayağı yağıyor. 10 santim kar. İyi kardeşim. Allah bereketini arttırsın. Evet. Ve karın güzelliği başladı arkadaşlar. İstanbul'da kar yağışı başladı. Evet. Ben görüntü veriyorum size. Kar yağışını ne kadar yoğun bir şekilde kar yağdığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ümraniye'de kar yağışı başladı. Ben zaten dün hava durumunu sunmuştum. Hava durumu sunduğumda yarın kar yağışını beklediğimizi söylemiştik. Yoğun bir şekilde kar yağacağını söylemiştik. Ve o kar yağışı başladı arkadaşlar.
Evet. Canlı yayında sizle birlikteyiz. Evet. Beni takip eden arkadaşlar sağ olun. Abone olmayı da unutmayın kanalımda. Abi bir kere ismimi okur musun ya? Efe Gülçay. Kardeşim benim, okudum. Evet. Semt neresi? Ümraniye arkadaşlar. Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, Ümraniye'de çekimimizi yapıyoruz. Kar yağışı, gördüğünüz gibi kar yağışı başladı İstanbul'da. Sence Güngören'de tutar mı abi? İnşallah, yani temennimiz tutması. Kar yağışını izletiyorum size ve ilk sunan kişi kanalda benim haberlerden önce. Evet arkadaşlar, kar yağışı başladı. Bizi takip eden kardeşlerim teşekkür ediyorum.
Gökyüzünü tut, gökyüzünü.
Evet.
Gökyüzünü.
Gördüğünüz gibi canlı yayında bu karı izletiyorum size. Arkadaşlar ne kadar yoğun yağdığını da görebiliyorsunuz. Yoğun bir kar yağışı var İstanbul'da. Evet. Böyle gösteriyorum size. Abi ismimi okursan Efe Gülçay. Tahminen tutar mı? Tutar kardeşim, tutar. Kar tutar. Bu kar tutar arkadaşlar. Evet. 10 santim olur gibi geliyor. Ve 10-15 santim olacağını söylüyorlar arkadaşlar. Ve İstanbul'da ilk kar yağışını size sunuyorum. Evet. Burada yağmur var. Burada kar var kardeş. Burada kar var, kar. <laughs> Aa, buraya da yağsa. İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet. Karın lapa lapa yağdığını görüyoruz arkadaşlar şimdi. Karın lapa lapa yağdığını görüyoruz. Evet. Ben size bu görüntüleri Ümraniye'de atıyorum. Ataşehir'deyim. Yağıyor mu Ataşehir'de? Ataşehir'de kar var mı? Evet. Madem izliyoruz. Niye bize? Arkadaşlar böyle <laughs> güzel oldu değil mi? Yani böyle kar yağmayan yerler yağmur yağıyor. İnşallah kar çevirir kardeş. Evet. Size kar görüntülerini gösteriyorum. Ümraniye'ye gelen kar İstanbul'a gelmiştir arkadaşlar. İstanbul'da kar yağıyor. Gördüğünüz gibi. Beğenin. Sağ Allah razı olsun. Beğensinler.
Ya desinler para gitti iş yap.
Kanalımıza abone olmayı
Fazla tak.
oh ne güzel ne güzel. Ne güzel. İstanbul Güngör'de kar başlamış. Ne güzel. Evet. Tıpkı gibi şu an burada zeminler tutmaya başladı. Aynen öyledir kardeş. Güzel Tekinoğlu. Beğenin diyor. Beğeni atın arkadaşlar. Beğeni atın. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Kanala abone bekliyorum yani. Hadi çoğalalım. Çoğalalım tabii. Herkese gönderin. Beğeni atın. Ve böyle canlı canlı izletiyorum size.
Hadi Kenan iş var oğlum hadi.
Gel lan buraya.
Evet.
Hadi iş var. Hadi Kenan havaları alalım. Kenan ya canlı yayına son ver.
Ramazan.
Biraz önce telefon yok. Ona göre.